Mortal Kombat serisinin en tanınan yüzlerinden birisi Scorpion. İlk oyunun hafıza limiti ve yapımcı ekibin bütçesi çok fazla karakter yaratmak için yeterli olmayınca ortaya yaratıcı bir fikir atılır. Oyunda yer alan karakterlerin renklerini değiştirmek. Sub-Zero'nun rengi değiştirilir, birkaç hareket eklenir ve böylece ekonomik ve hafızada çok yer kaplamayan Scorpion doğar. Lakabını da oyunlarda Kunai olarak geçen uzun menzilli silahından alır. Scorpion'ın gerçek ismi Hanzo Hasashi Mitome. Shirai Ryu adlı Japon ninja klanının en iyi savaşçılarından birisi. Daha doğrusu birisiymiş. Çünkü hem Scorpion hem ailesi hem de klanı karşıt klan Çinli Lin Kuei suikastçılarından Sub-Zero tarafından öldürülmüştür. Ya da spoiler vermemek adına kendisi böyle düşünüyor diyelim. Scorpion da içinde yanan intikam ateşiyle yaşayan bir ölü olarak cehennemden yeryüzüne, daha doğrusu Netherrealm'e geri döner ve öcünü almak için kendisi ve ailesini öldürenlerin peşine düşer. Serinin hikayesi zamanla değiştirildiğinden adamımızın motivasyonları da buna göre değişiklik göstermiştir. Scorpion ne bir süper kahramandır ne de bir kötüdür. Sadece kendi intikam emellerine yardımcı olacak kişilerin yanında yer alır. Bunlardan en önemlisi de büyücü Quan Chi'dir. Quan Chi zamanında hem Sub-Zero'yu hem de Scorpion'u manipüle etmiştir. İlk oyunda yarı insan, yarı ejder ırkı Shokanların prensi Goro, Earthrealm savaşçılarından Liu Kang tarafından yenilince ortalık karışmıştır. Bunun sonucu olarak Scorpion'un Raiden ve Sub-Zero'nun yanında büyücü Shang Tsung'ın ordularına karşı savaşmışlığı da vardır. Fakat buradaki görevini bitirince yine ezeli düşmanı Sub-Zero'yu öldürmüştür. İkinci oyunda Scorpion, Sub-Zero'nun ölümden geri döndüğünü fark eder ve bir kez daha peşine düşer. Fakat bu Sub-Zero'nun aslında orijinal olanın kardeşi olduğunu ve abisinin başarılı olamadığı büyücü Shang Tsung'ı öldürme görevini tamamlaması için gönderildiğini öğrenir. Bunu öğrendikten sonra da yeni Sub-Zero'nun koruyucu gardiyanı olmak ve görevi tamamlamasına yardım etmek için yemin eder. İşte bu kadar da onurlu bir savaşçıdır kendisi. 2006 yapımı Armageddon oyununda Scorpion, kıdemli tanrılarla ailesini hayata geri döndürmeleri için anlaşma yapar. Fakat tanrılar Scorpion'un ailesini tıpkı kendisi gibi yaşayan ölüler olarak geri döndürünce Kratos'a bağlayıp tanrılardan intikamını almak için peşlerine düşer. 2011'de reboot edilen serinin alternatif hikayesinde de Scorpion birkaç ufak değişiklik dışında aynı role ve motivasyonlara sahiptir. Son olarak da kendisinin ruhu arınmış, yeniden tam tamına insan olarak hayata dönmüş ve bir kez daha Hanzo Hasashi olmuştur. 1995'te gösterime giren Mortal Kombat filminde Scorpion, aktör Chris Casamassa tarafından canlandırılmış, oyunun yapımcılarından Ed Boon tarafından da seslendirilmiştir. Mortal Kombat adının geçtiği her yerde ilk karşımıza çıkan Scorpion'un hikayesi şimdilik böyle. Serinin geleceğinde karakterimize neler olacak merakla beklemekteyiz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.